Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz.
Arkadaşlar herkese merhaba. SİYONACCİ YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin günlük grafikte karşınızdayım. Daha önce de vurguladığımız, YouTube'da da anlattığımız, X'te SİYONACCİ X kanalında da yine Space odasında vurguladığımız konulardan bir tanesi. Geçmişte 1.618 vurulmuştu. Trendine kadar geri çekildi. Akabinde Fibo 2 seviyesi vuruldu. 122.000 dolar seviyesi hedef olarak vurulmuş durumda. Bu yapıda baktığınızda trend korunuyor arkadaşlar. Trend yönünde herhangi bir problem yoktur. 111.000 dolar üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı olmayacaktır. 122.500'lerin üzerinde yeni hedef 155.000 dolar olacaktır. Trend bozulursa, bir geri çekilme söz konusu olduğunda ara hedef 102.000 dolar, ana hedef ise 90.000 dolar seviyesi olacaktır. Ve özellikle belirtiyorum, 90 ve 83.000 dolar bu seviye üzerinde kaldığımız sürece hiçbir sıkıntı yoktur. Ayı sezonu konuşulamaz. Dolayısıyla günlük grafikte baktığınızda 377 günlük hareketli ortalama orta vadeli trendi net bir şekilde süzmüş durumda. Bu yapıya baktığımızda trend devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. 89 günlük hareketli ortalamaya baktığımızda ara trend devam ettiriyor mu? Evet, herhangi bir problem yok. 111.000 dolar üzerinde kaldığı sürece de bir sıkıntı olmayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Burada bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada bir kırılım söz konusu olduğunda hedefleri söyledik. Eğer bu arkadaş 122.500 üzerinde kapanış yaparsa yeni hedefi 155.000 dolar olacaktır. Yine devamında potansiyel hedeflerde buralar olabilir mi? Olabilir. Fakat özellikle step step gitmek, kısım kısım, adım adım gitmek daha doğru olacaktır. Bunu da dipnot olarak belirtelim. Haftalık grafiğe baktığımızda burada 55 haftalık hareketli ortalamamız net bir şekilde masada ve 377 günlük ortalamanın görevini haftalık grafikte 55 haftalık hareketli ortalama üstlenmiş durumda. Burada da keza aynı şekilde 89 günlük hareketli ortalama gibi düşünebilirsiniz bu yapıyı. Yine 111.500 dolar üzerinde kaldığı sürece bu yapıda da bir sıkıntı olmadığını belirtmek isterim. Burada hedef nereler olursa olsun bir gün mutlaka fiyat her enstrüman için geçerli olmak üzere trendine veya hareketli ortalamasına mutlaka geri dönecektir. Dolayısıyla nasıl ki burada 55 haftalık hareketli ortalamaya geri dönerek hareket ettiysek bir gün kırılacak buradan ya da buralardan kırılıp 55 haftalık hareketli ortalamaya geri dönme ihtimalimiz söz konusu. Ve 55 haftalık hareketli ortalama kırılırsa ayı sezonu başlamıştır. 55 haftalık hareketli ortalamanın kırılımıyla da burada bulunan yeşil ortalamamız 233 haftalık ortalama ve kırmızı 377 haftalık ortalama Bitcoin'de ucuzluk ortalamalarıdır. Bir gün fiyat buralarda kırılımlar yaparak aşağı yönlü mutlaka buralara bir gün geri dönecektir. Tabii fiyat yukarı gittikçe hareketli ortalamada yerinde kalacak değil. Bunlar da bu şekilde hareket edecektir. O zaman da o seviyeleri kollamak gereklidir arkadaşlar. Dolayısıyla 2029 boğasında belki de o günler geldiğinde bunları yine konuşmuş olacağız. Altcoin boğa sezonu o zaman daha da zor geçecektir ve ağırlıklı olarak Bitcoin'de olmanın faydalı olacağı günleri o zaman da göreceğiz. Burada Bitcoin ile alakalı analizim bu kadar arkadaşlar. Trend konusunda bir problem yok. Hedef vurulmuş. Buradaki strateji ne olabilir? Bir kısım hafifleme oransal olarak satış yaparak trend devam ettiği sürece burada %100 satış yapmadan hedef vuruldu diye %20, %30 satış yaparak burayı kontrol haline getirip temkinli olumlu şeklinde bir psikolojiye bürünebilirsiniz. Bir geri çekilme söz konusu olduğunda sattığınız %30'u tekrardan buralardan oyuna dahil edebilirsiniz veya 122.500 üzerinde kapanış görürseniz oyuna tekrardan dahil etmek üzere bu stratejiyle oyunu yönetebilirsiniz. Bu bir seçenek. Trend bozulursa %100 akımdan ayrılabilirsiniz. Buralara geldiğinde dönüşü gördüğünüzde tekrardan oyuna katılım sağlayabilirsiniz. Zaten 55 haftalık ortalama kırıldığında hala satmıyorsanız bu çok daha büyük sıkıntıları beraberinde getirecektir. Eğer ki 122.500 kırılırsa zaten hedef 155.000, 155.500 seviyeleri gibi bir seviye söz konusu olacaktır. Bitcoin ile alakalı anlatacaklarım bunlardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. SİYONACCİ YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.